HITECH Müzik'ten herkese selamlar dostlar. 10 Ocak Cumartesi günü, soğuk bir Ankara günü fakat biz uygulamalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Uygulamasını tamamlamış olduğumuz sıradaki aracımız 2022 model Peugeot 3008. Ne yaptık peki bu araca? Elektrikli bagaj açma işlemi gerçekleştirdik. Nashvox marka. Bununla ilgili uygulama sonrasında hazır vakit yakalamışken biraz yağmur da atıştırıyor ama yapmış olduğumuz işlemle ilgili bir tanıtım videosu çekip belki birinin önüne düşer, birine vesile olur, uygulamayı yaptırmak ister diye bir video çekmek istedim. Hemen şöyle aracın orijinal elcik kısmını göstererek başlayayım sizler için. Uygulama sonrasında bagaj açma elciğine dokunduğunuz takdirde kolunuzla kaldırmanıza gerek kalmadan görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor arkadaşlar. Uygulama esnasında biz aracın orijinalinde bulunan soldaki ve aynı zamanda sağdaki manuel olan amortisörleri kutu içeriğimizde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Ve bir de bu aracın üst tarafında bulunan manuel kilit sistemini bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilit sistemiyle değiştiriyoruz ki bagaj kapağı kapandığında vakumunu gerçekleştirebilsin diye. Bu parçalar değişirken aracınızın herhangi bir yerinde delme, kesme, biçme, orijinaline zarar verme kesinlikle söz konusu olmuyor arkadaşlar. Sizin aracınız uygulama yapılırken kendi aracımızmış gibi bir anlayış var. Uygulamayı elimizden geldiğince orijinaline sadık kalarak yapmaya çalışıyoruz. Şöyle de yakın çekim alıyorum ki olabildiğince yapmış olduğumuz işlemi şeffaf bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Tabii bir de bagajın kontrolü için şuraya bir kontrol düğmesi ekliyoruz. Yeri gelmişken bunu da göstereyim. Bir kere bastığınızda bagaj kapağımız yine herhangi bir kol kuvveti gerektirmeksizin kapanıp ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Açılış kapanışını tekrardan göstermek istiyorum sizlere. Çünkü harika bir şekilde çalışıyor. Çarpması, ses çıkartması gibi bir durum kesinlikle söz konusu olmuyor arkadaşlar. Kapanışına bir bakar mısınız? Gayet yumuşak bir şekilde kapanıp bakın vakumunu gerçekleştiriyor. Uygulama sonrasında bu bagaj kapağının çizgilerinde bir bozukluk, herhangi bir yerde bir açıklık kesinlikle söz konusu olmuyor. Uygulama öncesinde bagaj kapağınız nasıl duruyorsa sonrasında da aynı şekilde durmaya devam ediyor. Sisteme opsiyon olarak ekstra ücret ödeyerek ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyoruz. Bu araç için ayak sensörü eklentisi de gerçekleştirdik. Ayak sensörü tamponun tam orta iç kısmında bulunuyor. Su, çamur gibi fiziksel temas mümkünatı biraz zor. Tamponun altına ayağınızı şöyle bir kere uzattığınızda görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağımız sensör yardımıyla otomatik olarak açılıyor. Eliniz dolu olabilir, alışverişten dönüyor olabilirsiniz. Tekrardan kapatmak için aynı şeyi yapmanız yeterli. Bakın.
Tamponun altına ayağımı uzattım. Ayak sensörü yardımıyla bagaj kapağım açıldığı gibi aynı şekilde kapanıp vakumunu gerçekleştirdi. Bagaj kapağında yükseklik ayarı yapabiliyoruz. Evinizin otoparkı alçak tavanlıdır. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hafızayı aldıktan sonra bir sonraki her açılışta aynı yükseklikte açılmaya devam eder. Darbe sensörü mevcuttur. Amortisörler olası sıkışmayı algıladığında kendini şöyle göstereyim, yukarı bırakır ve böylelikle sıkışma gibi bir durumda kesinlikle söz konusu olmaz. Onun dışında sistemi aracın içerisine yerleştirdiğimiz buton yardımıyla kontrol edebiliyorsunuz. Bakın kutu içeriğimizde tam şuranın ölçüsüne göre bir tuşumuz çıkıyor. Burası önceden şu tarafta olduğu gibi kapaktı ya da kartlıktı yanlış hatırlamıyorsam. Bu tuşa şöyle bir kere bastığınızda araç içerisinden bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde aynı şekilde içeriden bu tuşa şöyle bir kere basmanız yeterli. Bakın araç içerisinden bagaj kapağımız hem açılıp hem de kapanıyor arkadaşlar. Bu uygulamayı Peugeot 3008'lerde 2017 yılından başlayıp 2025 yılına kadar, yani yeni çıkan güncel 3008'lere kadar gerçekleştirebiliyoruz. Dediğim gibi araçta herhangi bir yerde delme, kesme, biçme, orijinaline zarar verme kesinlikle söz konusu olmuyor. Garanti dışı bırakacak bir durum kesinlikle söz konusu olmuyor arkadaşlar. Yerimiz Ankara'da Bülbülderesi Caddesi'nde 58 numaradayız. Ben yine videonun açıklama kısmına hem kişisel numaramı hem de adres bilgilerimizi paylaşacağım. Dilediğiniz zaman arayıp sormak isteyip öğrenmek istediklerinizi sorup öğrenebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olup cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.